Hey güzeller! Bugünkü videoda her tarza uygun en tatlı ve havalı saç modellerini paylaşıyorum. İster uzun, ister kısa saçların olsun, istersen tokalar, kurdeleler ya da klipslerle süslemeyi sev. Hepsi için fikirler var. Bu modeller hem hızlı hem eğlenceli, aynanın karşısında saatler harcamadan harika görüneceksin. Arkadaşlarınla buluşmaya giderken de bu modelleri deneyebilirsin. Hadi başlayalım. Volümlü çift örgüler, örgülerini daha dolgun ve hacimli göstermek için tutamlarını nazikçe çekerek gevşet. Bu model hem eğlenceli hem de şık. Okul gününe biraz tarz katmak için harika bir seçenek. Yüksek at kuyruğu, zamansız bir klasik. Bu model hem sade hem de şık görünümüyle okulun favorilerinden biri. Tüm saçını yukarı topla. Bir lastikle sabitle ve bitiriş için küçük bir tutam saçı tokanın etrafına dolayarak hoş bir görünüm elde et. Örgülü çift at kuyruğu, yapması süper kolay ve sabah rutinine tatlı bir hava katıyor. Örgülü kısa saç modeli. Kısa saçlar da en az uzun saçlar kadar eğlenceli olabilir. Saçını ortadan ayır, iki yanından küçük tutamlar alıp ör ve sabitle. Ortaya hem şık hem de tertemiz bir görünüm çıkacak. Tek taraflı örgü. Bu zarif model sade ama gerçekten dikkat çekici. Saçını bir tarafa al, gevşekçe ör ve tutamlarını hafifçe çekerek hacimli bir görünüm ver. Hem doğal hem de şık duracak. Baloncuk örgü. Saçına eğlenceli bir dokunuş katmak için bu trend modeli dene. Saçını topla ve uzunluğu boyunca belirli aralıklarla lastikler tak. İşte bu kadar. Hem şirin hem de modern bir görünüm elde edeceksin. Tutamaçlarını hafifçe çekerek kabart, böylece o meşhur baloncuk etkisini elde edebilirsin. Yüz topuzları. Saçını iki eşit kısma ayırıp at kuyruğu yap. Ardından bu kuyrukları arkada küçük topuzlar haline getir ve tokalarla sabitle. Ortaya hem tatlı hem de enerjik bir görünüm çıkacak.
Üçü bir arada örgü zor görünebilir ama aslında yapması süper kolay. Sadece üç basit örgü yap. Biri ortada, ikisi yanlarda olacak. Sonra bu üç örgüyü tekrar birleştirip tek bir örgü haline getir. Dilersen uç kısmına ya da yanına tatlı bir toka ekleyerek daha şirin bir görünüm elde edebilirsin. Acele sabah saç modeli. Zamanın dar olduğu sabahlar için mükemmel. Saçını iki eşit tutama ayır ve örmek yerine sadece bur. Sonra uçlarını lastikle sabitle. İşte bu kadar. Dakikalar içinde hazır, hem pratik hem tatlı bir görünüm. Tam örgü. Bu da başka bir çok tatlı saç modeli. Önce saçının üst kısmını al ve ör. Sonra alt kısmı toplayıp at kuyruğu yap, ardından üstteki örgüyü bu kuyruğun içine yerleştir. Son olarak hepsini birlikte tekrar işte harika ve farklı bir görünüm. Biraz tatlı tokalar ekle ve okula hazırsın. İşte bu kadar. Tarz, şık ve enerjik saç modelleri. Kurdeleli saç modeli. Saçına romantik ve tatlı bir dokunuş katmak için harika bir model. Saçını topla ya da ör, ardından uç kısmına veya tokana güzel bir kurdele bağla. Hem sade hem de şık, tam okul havasına uygun. Düzgün açık saç, basit ama her zaman şık görünen bir model. Saçını açık bırak, düzgünce tara ve istersen ön kısımları hafifçe sabitle. Hem doğal hem de zarif. Okul günleri için mükemmel bir seçenek. Açık saç, yüksek at kuyruğu. Hem açık saçın doğal havasını koruyan hem de havalı bir görünüm veren model. Saçının üst kısmını topla. Yüksek bir at kuyruğu yap ve alt kısmı açık bırak. Bu stil hem tatlı hem enerjik. Okulda dikkat çekeceğine emin ol. Kore tarzı yüksek topuz. Koreli kızların favorisi olan bu model hem şık hem sade. Saçını yüksekten topla, gevşek bir topuz yap ve birkaç ince tutamı yüzünün yanına bırak. Böylece yumuşak ve tatlı bir görünüm elde edersin. Okul içinde, dışarı çıkarken de mükemmel bir tercih.
Kelebek çift topuz. Bu model tam bir cute and fun havası veriyor. Saçını ikiye ayır, her iki tarafı da minik topuzlar haline getir. İstersen topuzların yanına ya da üstüne kelebek tokalar ekle. Hem tatlı hem de enerjik bir görünüm elde edersin. Kelebek klips modeli. Saçına saniyeler içinde tatlı bir hava katmak için mükemmel bir model. Saçını gevşekçe topla, ardından kelebek şeklindeki klipsle tuttur. Hem doğal hem zarif bir renkli klips topuzu. Bu model hem eğlenceli hem de yaratıcı bir tarz isteyenler için mükemmel. Saçını topuz yap, etrafına veya üstüne renkli klipsler takarak süsle. Ortaya enerjik, neşeli ve dikkat çekici bir görünüm çıkacak, tam okul havası. Taç hilesi. Sabahları saçına şekil vermek için hızlı ve şık bir çözüm. Sadece bir taç tak ve ön kısımları hafifçe kabartarak daha hacimli bir görünüm oluştur. İstersen saçını açık bırak ya da düşük bir at kuyruğuyla birleştir. Her haliyle tatlı ve okul için mükemmel. İşte bu kadar kızlar. Bu saç modelleri hem hızlı, hem tatlı, hem de okul için mükemmel. Senin favorin hangisi oldu? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutma ve mutlaka dene. Daha fazla ipucu için kanalıma abone olmayı unutma.